Ben bir anlık sinir, sinir de değil de düşünceyle kafamda bir şeyler kurdum.
Devam et sen, devam et.
Zeynep'e de kızdırdım. E haklı. Olur böyle şeyler ya hani. Biz birbirimizi çok iyi tanımıyoruz. Böyle yanlış anlaşılmalar olabilir. Dediğin gibi işte yanlış anlaşmalar. Hı hı. Ben sorun etmedim onu. Yani sen de sorun etme istersen. Gerçekten mi diyorsun? Tabii canım. Hatta ben sizi yemeğe davet etmek isterim Zeynep'le. İyi olur vallahi. Biz de rahatlamış oluruz. Rahatladım bak. Ya Pınar'cığım bu akşam bir iş yemeğimiz olacak da yani olmasa bu akşam derdim de. Aynen, ben Zeynep'le benim kız kardeşi yemeğe çıkaracağım. İyi o zaman başka sefere yaparız. Aynen, başka sefere inşallah. İşe bitince yanıma gelir misin Hakan? Hı hı. Alihan nasılsın? İyiyim Dündar, sen? Sağ ol. Hı hı. Ben de şu yanlış anlaşmayı düzeltmek için geldim.
Arkasına dolaş. Arkasına dolaş, arkasına.
Alihan, eğer ben sana da kabalık ettiysem kusura bakma. Ben bazen sinirli hareket edebiliyorum. Yok, önemli değil. Ben senle Zeynep'in artık arkadaş olduğunu biliyorum. Ne sen ne de Hakan'la ilgili kötü bir düşüncem yok. Teşekkür ederim. İşim bitince gel. Efendim? Şu an hayatımın en kritik kırılma noktalarından birine tanıklık ediyorsun. Evet. Ben galiba modern bir adam oluyorum. Olabilir. Normal iki bin on dokuzdayız.
Bakmanı istiyor, bakmanı istiyor senin.
Bakalım.
Bak ne oldu? Gittin Emir'le Caner'i çağırdın, bütün aile sırlarımızı anlattılar.
Vurma öyle, vurma.
Ay ablacığım zaten internette Halit Harun yazınca hepsi çıkıyor.
Vurma öyle.
Ay Afife ne anlar internetten ya, kadın aklını börekle bozmuş. Ay neyse öyle ya da böyle atlattık. Yalnız Kemal'de bir sıkıntı var. Sabah Zehra ile konuşuyorlardı. Ne diyordu? İşleri bozulmuş galiba. Sen de buna sevindin mi Yıldız? Ay yo, sevinmedim. Ama yani onun evde gözden düşmesi